Annem İstanbul'a gitmiş, ben ve küçük kardeşim Hasan evde kalmıştık. En büyük zevkimiz atlara bakmak, Dede Ruh'a yardım etmekti. Dede Ruh'un atları tımarlaması ayrı bir zevkti. Hele tımarlama yaparken çıkan tık tık sesi, ben de tımar yapmak istediğimi söylediğimde bana küçüksün derdi ve kaşağı gümüşten ucu sivriydi. Bir gün Hasan ve Dede Ruh dışarıdayken kaşağı aradım, buldum, atları tımarlamaya çalıştım, atın karnına sürdüm, at rahat durmuyordu, ucuna baktım, kaşığının ucu sivriydi, körletmek için duvara sürdüm, tekrar denedim, at yine rahatsız oldu, sinirlendim, yere attım, kırdım, çeşmenin yalağına attım. Sabah ben yine ahırdaydım, babam gezerken gördü kaşağı, Dede Ruh'u çağırdı, sordu, bilmediğini söyledi, bana baktı, ben Hasan'ın kırdığını söyledim. Babam Hasan'a yalan söylersen seni döverim dedi, tımarı neden kırdın sordu, Hasan kırmadım dedi. Babam tekrar tekrar sordu, Hasan yapmadığını söyleyince babam tokat attı Hasan'a, bir daha ahıra girmeyeceğini söyledi. Hasan artık dışarı çıkmıyordu. Ben akşam eve gidip Hasan'a atları anlatıyordum. Hasan'ın gözleri dolup ağlıyordu. Hasan hastalanmıştı. Hastalığı kuş palazıydı. Kadınlar gelip kuşlar bağlıyordu Hasan'ın boynuna. Pervin Hasan'ın iyileşmeyeceğini söyledi. Ben rüyamda Hasan'ı görüyordum. İftarıcı iftiracı diyordu. Gidip babama gerçeği anlatmam lazımdı. Hizmetçimiz Pervin koymadı. Sabah gidip söyleyecektim. Hasan olmuştu dışarıda. Dede Ruh ve köyün imamı ağlıyordu. Annem İstanbul'a